Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında İcra Vekilleri Heyeti yani Bakanlar Kurulu yani hükümet kurulması gerekliliğini Mustafa Kemal bir önergeyle dile getirilmişti. Dolayısıyla Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçildi. Aynı zamanda İcra Vekilleri Heyeti'nin de doğal başkanı haline geldi. Çünkü meclis hükümet sistemine göre Meclis Başkanı aynı zamanda hükümetin de yani İcra Vekilleri Heyeti'nin de başkanı olacaktı. Peki İcra Vekilleri Heyeti'nin başkanı Mustafa Kemal'di. Yani hükümetin başkanı aynı zamanda meclis başkanıydı. Buna meclis hükümet sistemi deniyordu. Bakanlar da tek tek meclis tarafından seçimle belirlenmişti. Peki meclis hükümet sistemi ne zamana kadar devam etti? Cumhuriyet'in ilanına kadar. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı oldu. İsmet Paşa ilk Başbakan oldu. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı hükümeti gö- kurmakla görevlendirdi. Dolayısıyla hükümet üyeleri bu sefer seçimle değil, Başbakan tarafından belirlenmiş oldu. Buna da e, kabine hükümet sistemi deniyordu. Yani sonuç olarak meclis hükümet sisteminden kabine hükümet sistemine Cumhuriyet'in ilanı ile geçilmiş oldu.